Nefes al, nefes. Nefesini kesecek kadar varmış. Mimar kim?
Yeni biri. Yabancı sayılmaz, tanıdık.
Ha şu yeni mimar kız. Dünya küçük değil mi? Faturacı kız, kahveci kız, mimar kız.
Ama annesi buralara hiç uğramıyor ha.
Ben kızın annesini konuşmaya gelmedim.
Mutlaka. Sana doyum olmaz ama ben artık kaçıyorum. Malum yarınki şantiye için hazırlanmam lazım.
Kaçma. Hadi ama. Halledelim şu işi, yakışmıyor. Bak, sana açıklama yapıp ikimizi de o geceye götürecek değilim. Bazı şeylerin açıklaması olmuyor da. Baba olsan eğer olamıyor. Yani ne kadar modern, ne kadar yakın da olsak yapamıyorsun işte. Oğlum ben o gece için...
O gece gibi başka birçok gece olduğunu biliyorum ben. Hayatına zaten birileri girdi, çıktı. Bunlar konuşmaya değecek şeyler değil. Annemle evliliğiniz dahil hiçbir şeyin olması gerektiği gibi olmadığını biliyordum. Eğer bu seni rahatlatacaksa, duygusal değil, mantıklı olduğum zaman seni o kadın yüzünden suçlamıyorum. Ama sizi gördükten 5 dakika sonra o gece kafasına sıkan kadın benim annemdi. Özür dilerim, mantıklı olamıyorum.
Mantıklı olamıyorsan gerçekçi ol o zaman. Bana annenin bizden ayrılması için geçerli bir sebebe ihtiyacı olduğunu söyleyebilir misin?
Annene mazeret olduğum için bu dünyadaki son nefesime kadar kendimi affetmeyeceğim oğlum. Eğer bunu duymak seni rahatlatıyorsa bil ki ölüm döşeğinde bile bu veda yüzünden kendimi suçlayacağım ve
Tamam. Tamam baba. Ben bunu istemiyorum. Saçma sapan bugün var yarın yok bir kadın için hayatının sonuna kadar kendini kötü hissetmeni istemiyorum. Evet. Bu gece için sana kızgınım ben. Ama seni anlıyorum. Yorgunluğunu, yalnızlığını, hepsini. Annemin sebebi değil, mazereti olduğunu biliyorum.
bunu duymak beni o kadar rahatlattı ki. O kadar ihtiyacım vardı ki. Ve şu kadın meselelerine gelin.
Mesele yok. Sen özgür bir adamsın. Senin hayatın. O kadınlar kardeşlerime ya da aileme değmediği sürece senin hayatın baba.